Herkese merhabalar. Bugün sizlere bir Azerbaycan tarifi olan küküyü yapacağım. İnşallah doğru telaffuz <laughs> ediyorumdur. Ee, gelelim tarifimize. İlk olarak yumurtaları kabımıza aldım. İçerisine karabiber ve tuz ekliyorum. İyice çırpalım. Şimdi içerisine doğrayıp yıkayıp kuruttuğum yeşilliklerimizi katacağım. Bu tarifteki en önemli nokta yeşillikleri yıkadıktan sonra iyice kurutmamız gerekiyor. Tekrardan iyice bir karıştıralım. Tavayı biraz yağladım. Bu arada sizde varsa tereyağı kullanabilirsiniz. Öyle çok daha lezzetli olur. Şimdi karışımımızı içerisine dökeceğim. Şimdi kısık ateşte her iki tarafını ters düz yapıp pişireceğiz. Bir tarafını pişirdim. Şimdi üzerine tabak kapatacağım. Ters çevirip diğer tarafını pişireceğim. Kükü tarifimiz hazır. Hemen tadına baktım ve bayıldım. Gerçekten çok lezzetliydi. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.